Porno teklif eden oldu mu sana hiç? OnlyFans sitesinde ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Her şey yapılabilir. Sınırsız tamamen. Mastürbasyon videosu da çekebilirsin. Partnerli seks videosu da çekebilirsin.
Oradan para mı geliyor?
Evet, insanlar buna para ödüyor izlemek için.
Bir gücün var. Özgürsün. Mesela sana baktıkça böyle özgürlüğü görüyorum. Ne olursa olsun, ne yaşamış olursan ol. Kimse seni yargılamıyor. Yani bence yargılanacak bir şeyin de yok yani.
Yargılıyorlar. <laughs>
Ne yapabilirsin ki?
Hayata güvenmek ve teslimiyet. Hayata teslim olmak. Her şey olması gerektiği gibi oluyor.
Kesinlikle senden ders alıyorum. Ben gerçekten şu anda sana saygı duyuyorum. Gerçekten ağzım açık dinliyorum ve helal olsun diyorum. Özendirmiyoruz. Kendini geliştirmişsin. Şu an sana gerçekten sevgi ve saygıyla bakıyorum. Öyle bir konuşuyorsun ki takdire şayan, yani bilemiyorum.
Arkadaşlarıma diyordu. Şimdi tüm Türkiye kızına diyor. <laughs>
Sayın Hülya Avşar, merak ediyorum. Empati yapmanızı istiyorum. Şu karşınızdaki sizin kızınız olsaydı, eskortluk yapıyor olsaydı, kendi bedenini başkalarına satıyor olsaydı, buradan para kazanıyor olsaydı, kendi kızınızı da böyle buraya oturtup dürüst bir şekilde onunla da gurur duyar mıydınız? Böyle bir video çeker miydiniz? Bunu yakıştırır mıydınız böyle? Ondan da öğrenecek çok şeyleriniz olur muydu? Bu millete, bak bu millete kendi kızınız olmasını istemediğiniz, tavsiye etmeyeceğiniz, beğendirmeyeceğiniz, yakıştırmayacağınız şeyleri yakıştırmayın. 3-5 tane reyting için, izlenme için bu tipleri programınıza çıkarıp bu milleti delirtmeyin. Yaptıklarınız hoş şeyler değil. Madem bir sanatçı kimliğiniz var, bunca zaman bu kadar insan sizi izledi, takdir etti. Bu takdire yakışır, yaraşır davranın. Elin eskortunu buraya oturtup böyle neredeyse onu acınacak hale programın sonunda ağlıyorsunuz. Çok da duygusal, aman Allah'ım. Millet dışarıda şerefiyle, onuruyla, haysiyetiyle, gururuyla asgari ücrete çalışıyor. Burada milyonlar kazanan eskortu yok çok mecburdu, yok şöyleydi. İnsanlar bir şeylere mecbur kalıyor ama şerefli, ahlaklı, onurlu olmayı seçiyor. Siz burada şeref kendine orospu yeni milletin feyz alabileceği, öğrenebileceği çok şey var gibi pazarlayamazsınız. Bunu böyle sunamazsınız bu insanlara. Bir saat karşınıza oturtmuşsunuz, takdir üstüne takdir. Takdire şayan kız. Neyi takdire şayan? Çok mu takdire şayan? Size o zaman tavsiye ediyorum. Bu tavsiyeleri en sevdiklerinize de verin. Bu kızın öğretilerini paylaşın. Hayatından feyz almasını mı sağlayın? Ama bunu kendi içinizde yapın lütfen. Biz sizle aynı düşünmüyoruz. Aynı kafalarda değiliz. Biz insanın onurunun daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Şerefinin daha önemli olduğunu düşünüyoruz o cebinden, o zor durumlarından. Teşekkür ediyorum.